Taksim her yer direniş. Her yer Taksim her yer direniş. Ne yapıyorsun? Zafer. Ne yapıyorsun dayı? Bu ön safta belli ya. Abi ben iki tane yedim direkt kaçtım ya. Ne yapıyorsun? Sen ne taraftaydın?
Devrim yapıyorsun. O tarafta biber gazı sıkılmış abi.
Ha?
Ethem nerede Ethem? Evet benim de öyle oldu. Ethem nerede Ethem? Ethem bir gelse iyi olur.
Abi bilmiyorum da bende hala yanığı var. Deli oluyorum ya.
O su sıkılan su da mı şey? Oğlum hala çekim yapacağına bir işe yarıyor.
Ha?